Tasavvufta varlık mutlak bir sessizlikten değil, ilahi bir titreşim ile başlar. Ol emri, kainatın ilk hareketi evrensel bir titreşimdir. Fizikte titreşim, enerjinin düzenli bir salınım halidir. Tasavvufta ise bu salınım zikir ile hayat bulur. Her nefes, haktan gelen ve tekrar hakka dönen bir titreşimdir. Rezonans, modern bilimde bir sistemin belirli bir frekansta en yüksek tepkiyi vermesidir. Tasavvufta bu, insan ruhunun ilahi frekansa uyum sağlamasıdır. Bir derviş, kalbini dünya gürültüsünden arındırdığında kalbi hak ile rezonansa girer, tıpkı bir müzik notasının aynı frekanstaki diğer teli titreştirmesi gibi. Ruh, evrensel orkestrada kendi notasını bulur. Frekans ise titreşim hızıdır. Ne kadar yüksekse enerji o kadar saflaşır. Manevi yolculukta yüksek frekans, nefsin arınması, kalbin temizlenmesi ve bilincin genişlemesi ile ortaya çıkar. Düşük frekans, öfke, korku, kıskançlık gibi karanlık duygulardır. Zikir, tefekkür gibi tasavvufi pratikler ise ruhun frekansını yükselten manevi antenler gibidir. Sufiler için kainat ilahi bir senfonidir. Galaksiler, yıldızlar, atomlar ve kalpler görünmez bir makamda aynı eseri icra eder. Her varlık kendi frekansında hakkı zikreder. Biz bu frekansa uyum sağladığımızda içimizdeki kaos yerini huzura bırakır. Sonuçta ister fizik laboratuvarında titreşim ölçün, ister sema meydanında dönüşleri izleyin. Hakikat aynıdır, her şey titreşimdir, rezonans uyumdur, frekans ise varoluşun kalitesidir. Kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu edecektir. Sağlıcakla kalın.